Hiç evrendeki her şeyin sizin için yerli yerinde olduğunu, tüm taşların yerine oturduğunu hissettiğiniz bir an yaşadınız mı? Kendinizi zamanın merkezinde düşünün. O kadar mükemmel bir eş zamanlılık ağına yakalanmışsınız ki sanki bilinmeyen bir güç tarafından kasıtlı olarak yaratılmış. Bu kadar muhteşem bir eş zamanlılık yaşadığınızda bunu sadece bir tesadüften ibaret görmek imkansız hale gelir. Şunu hayal edin. Issız bir yolda düşünceler içinde kaybolmuş bir şekilde ilerliyorsunuz ve birdenbire radyoda yıllardır duymadığınız ama çok sevdiğiniz bir şarkı çalıyor. Şarkı sözleri içinizde yankılanırken geçmişten bir anıyı ve duygu selini tetikliyor. Bu durumda sanki evrenin notalar aracılığıyla sizinle konuştuğunu ve dış dünya ile zihninizin girintileri arasında gizemli bir bağ ördüğünü hissedersiniz. İnsanların genellikle tesadüf olarak adlandırdıkları bu olgu, İsviçreli psikolog Carl Jung'a göre eş zamanlılıktır. Bu dış dünyadaki olaylarla içsel deneyimleriniz arasında ince bir danstır. Görünüşte rastgele ama son derece anlamlı şekillerde ortaya çıkan kozmik bir koreografidir. Geleneksel neden-sonuç kavramının aksine eş zamanlılık, olayların nedenselliğinin ötesinde bir ilkeyle anlamlı bir şekilde bağlantılı olduğunu öne sürer. Jung'un eş zamanlılık teorisi, öncüsü olduğu analitik psikolojinin önemli bir parçasıdır. Sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu videoda Jung'un eş zamanlılık teorisini ve evreni anlamanız üzerindeki etkilerini keşfedeceğiz. Ayrıca eş zamanlılığın bazı ünlü örneklerini ve bireylerin yaşamları üzerindeki etkilerini de inceleyeceğiz. Tarihin en saygın psikologlarından birinin zihnine doğru büyüleyici bir yolculuğa hazır olun. İlk kez Jung tarafından ortaya atılan eş zamanlılık kavramı herhangi bir belirgin nedensel mekanizmayla değil de anlam bakımından bağlantılı görünen iki veya daha fazla olayın meydana gelmesini ifade eder. Jung bu fenomenin sadece şansla açıklanamayacağına inanmış ve bu prensibin kanıtı olarak bir böceği gördüğü rüyanın ardından gerçek bir böceğe rastlamasını örnek vermiştir. Onun teorisi şans ve tesadüf alanında büyüleyici ve düşündürücü bir kavramdır. otuz jant telini bir araya getiriyoruz ve buna tekerlek diyoruz. Ancak tekerleğin faydası hiçbir şeyin olmadığı alana bağlıdır. Bir kap yemek yapmak için tencereyi çeviriyoruz. Ancak kabın faydası hiçbir şeyin olmadığı alana bağlıdır. Bir ev yapmak için pencereleri ve kapıları deliyoruz ve evin faydası yine hiçbir şeyin olmadığı alana bağlıdır. Bu nedenle tıpkı var olandan yararlandığımız gibi var olmayanın da yararının farkına varmalıyız. Jung için eş zamanlılık, dünyada gözlerimizle görebildiğimizden daha fazlasının olup bittiğinin bir işaretiydi. Eş zamanlılığın evrenin bizimle iletişim kurmasının bir yolu olduğuna ve hayatlarımız veya kaderimiz hakkında önemli ipuçları taşıdığına inanıyordu. Jung'un eş zamanlılık felsefesi, psikolojideki en karmaşık ve büyüleyici konulardan biridir.
Anlamlı tesadüflerin sanatıdır, evrenin konuştuğu bir dildir ve bu nedenle her yerdedir. Birçoğumuz tekrar eden sayılar gördüğümüzde eş zamanlılığı zaten deneyimleriz. Eş zamanlılık, farklı sayı dizilerinin farklı anlamlara sahip olduğu ve metafizik alemden gelen mesajlar olarak görüldüğü numerolojinin bir yönüdür. Örneğin bazı sayılar büyük bir değişimin yaklaştığını, hayatınızdaki bir bölümün sona erdiğini veya sıkı çalışmanın karşılığını almak üzere olduğunuzu gösterebilir. Yunan filozof Pisagor'un takipçileri, sayılara mistik özellikler atfeden numerolojiye inanan, bilinen en eski insanlardı. Örneğin tüm çift sayıların dişil, tek sayıların eril olduğuna ve dört sayısının adaleti temsil ettiğine inanılırdı. Ayrıca on sayısının en mükemmel sayı olduğuna ve güneş tarafından her zaman bizden gizlenen onuncu bir gezegen, karşıt bir dünya olduğuna inanılırdı. Bir melek numarasını ister bir kez fark edin, ister aynı numara sizi yıllarca takip etsin. Önemli olan onu nasıl yorumladığınızdır. Sayılar sezgilerinize başvurmak, çevrenize ve zihniyetinize odaklanmak için bir an ayırmak ve kendinizi merkezlemekle ilgilidir. Sanki evren uçsuz bucaksız bir senfonidir ve biz arada sırada onun ahengine bir göz atıyoruz. Bu anlar hayatınızı değiştirecek bir karar üzerinde olduğunuzu düşünürken omzunuza konan bir kelebek kadar ince olabileceği gibi uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınıza esrarengiz bir şekilde benzeyen biriyle tanışmak kadar da canlı olabilir. Örneğin dejavuyu ele alalım. Tam da bu anı en ince ayrıntısına kadar daha önce yaşadığınıza dair o ürkütücü his. Bu matristeki bir aksaklık, gerçeklik perdesinin arkasına bir bakıştır. Eş zamanlılık burada da devreye giriyor ve zamanın göründüğü kadar doğrusal olmayabileceği fikrini bizlere göstererek adeta bizimle alay ediyor. Peki eş zamanlılığın amacı nedir ve neden meydana gelir? Bazıları eş zamanlılıkları bizi doğru yöne yönlendiren kozmik bir G P S sinyali gibi evrenin rehberlik sağlama yolu olarak görüyor. Bu anlamlı tesadüf örnekleri bize doğru yolda olduğumuzu söyleyen ya da seçimlerimizi yeniden gözden geçirmemiz için bizi dürten ince işaret levhaları olabilir. Bir kafede beklenmedik bir şekilde karşılaştığınız ve tam da aklınızdan geçen arkadaşınızı düşünün. Bu tesadüften öte bir şeydir. Evrenin size her şeyin birbirine bağlı olduğunu hatırlatmasından başka bir şey değildir. Eş zamanlılık bizi bu anlara dikkat etmeye, günlük yaşamlarımızın yüzeyselliğinin ötesine bakmaya ve bizi daha büyük bir şeye bağlayan iplikleri görmeye davet eder. Eş zamanlılıkla ilgilenmek, varoluşun gizemlerine karşı belli bir açıklık gerektirir. Bu bilinmeyenle dans etmeye, hayatlarınızın kaosunun altında gizli bir düzen olabileceği fikrini kucaklamaya bir davettir. Kendimizi bu ince mesajlara ayarlayarak kozmik konuşmanın aktif katılımcıları haline gelir, gerçekliğimizi evrenle birlikte yaratabiliriz.
Eş zamanlılığın gücünü hafife almayın. Eğer bu kavrama açıksanız onu her yerde görebilirsiniz. Sadece sabırlı olun ve dikkatinizi verin. Evren size oldukça şaşırtıcı ipuçları göndermeye devam edecektir. Eş zamanlılık ve karma arasındaki ilişkiyi keşfetmek söz konusu olduğunda Carl Jung'un felsefesi size büyük bir içgörü sağlar. Jung'a göre hayatın görünürdeki anlamlılığı eş zamanlılığın bir sonucudur. Ayrıca bu anlamlı tesadüflerin tesadüfen var olmadığına, yaşam boyunca kendi kişisel yolculuğumuzun bir yansıması olduğuna inanırdı. Bu deneyim onların rasyonalizminde arzu ettikleri deliği açmış ve entelektüel dirençlerinin buzlarını kırmıştır. Onun inancına göre eş zamanlı olaylar bireyin yolculuğunu güçlendirmenin bir yoludur. Böylece karma yasasını ya da tüm olayların birbirine bağlı olduğunu ve bir eylemin hayatın tüm yönleri üzerinde dalgalanma etkisi yaratabileceği fikrini onaylar. Dolayısıyla beklenmedik bir şekilde dikkat çekici veya kayda değer bir şey olursa bu hayattaki gerçek amacınızı keşfetmek için doğru yolda olduğunuzun bir göstergesi olabilir. Peki tesadüfü neden ve sonuçtan ayıran nedir? Jung anlamlı tesadüflerin neden ve sonuçlarla açıklanamayacağına ancak ruhani veya daha derin bir anlam olduğuna inanıyordu. Jung'un teorisi kolektif bilinç dışıyla olan bağlantınızın bir açıklama olabileceğini öne sürüyordu. İki olay aynı anda gerçekleştiğinde bunun aralarında psikik bir bağlantıdan kaynaklanabileceğini ve bunu anlamlı olarak algılama deneyimimizin bir tür özneler arasılıktan kaynaklandığını ileri sürdü. Yani olanlara dair aynı aynayı paylaşırlar ve benzer bir şekilde yorumlarlar. Jung bu fikirlerden yola çıkarak bu tür tesadüflerin rastgele olmadığını, aslında bilinç dışı benliğimizden gelen ve bizim için özel bir anlamı olan işaretler olduğu sonucuna vardı. Başka bir deyişle bilinç dışımız bu beklenmedik eş zamanlılık biçimi aracılığıyla bizimle iletişim kurmaya çalışıyordu. Düşünmesi bile şaşırtıcı bir şey. Carl Jung'un rüyalardaki ve bilinç dışındaki anlamlı tesadüfleri yorumlama felsefesi, görünüşte rastgele olaylarda daha büyük bir anlamı ortaya çıkarmanın mümkün olduğunu öne sürüyor. Bu olayların tesadüften daha fazlası olduğunu ve bilinç dışınızdan gelen mesajlar olarak görülebileceğini öne sürüyor. Bunun ruhun iç işleyişini anlamak için bir geçit sağlayabileceğini, önemli kararlar vermenize veya yaşamlarınız hakkında içgörü kazanmanıza olanak tanıyabileceğine inanıyordu. Ayrıca rüyalardaki ve bilinç dışındaki anlamlı tesadüflerin tüm insanların ortak deneyimi olan kolektif bilinç dışını anlamanın bir yolunu sunabileceğini öne sürmüştür. Jung'un rüyalardaki ve bilinç dışındaki anlamlı tesadüfleri yorumlama felsefesi bu nedenle psikolojik keşif ve kendini yansıtma için çok değerli bir araç sağlar. Eşzamanlılık teorisini yaşam seçimlerimize uygulayarak kendimiz ve gerçek amacımız hakkında daha derin bir anlayış kazanabiliriz. Jung'un eşzamanlılık teorisi bu nedenle psikolojik keşif ve kendini yansıtma için gerçekten çok değerlidir. Carl Jung'un felsefesine göre gizli anlamlar ve eşzamanlılık için rüyaları analiz etmek, yaşam kararlarını anlamak ve onları vermek için güçlü bir araç olabilir.
Jung, rüyaların genellikle gerçek benliğimiz, kolektif bilinç dışı ile ilişkileriniz ve dünyadaki yerimiz hakkında içgörü sağlayabilecek anlamlı kalıplar ve semboller içerdiğini vurgulamaktadır. Yaşamlarımızda ortaya çıkan kalıplara dikkat ederek gerçek benliğimiz hakkında daha derin bir anlayış kazanabilir ve gerçek arzularımızla uyumlu seçimler yapabiliriz. Eş zamanlılığın öneminin farkına vararak yaşamlarımız üzerinde daha büyük bir kontrol duygusu kazanabilir ve kendimizi yeni olasılıklara açabiliriz. Bu nedenle eş zamanlılığı anlamak ve benimsemek, kişisel gelişim ve dönüşüm için güçlü bir araçtır. Eşzamanlılık kavramını evrene bakış açımızı değiştirme potansiyeline sahip bir olay gibi bakmalıyız. Üzerinde düşünülmesi gereken ilginç bir fikirdir ve dünyayı farklı bir şekilde anlamanıza yardımcı olabilir. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız hoşunuza gitmiştir ve bu videodan bir şeyler çıkarmışsınızdır. Desteğiniz bizler için dünyalara bedel. Aşağıda yorumlarınızı ve deneyimlerinizi duymayı çok isteriz. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın.